Oğuzhan ne oldu?
Ben sana sana kayboldu.
Kim kayboldu? Oğuzhan kim kayboldu? Oğuzhan kim kayboldu?
Ama kayboldu.
Abla kayıp mı oldu? Nerede ki? Az önce burada oturuyordu. Allah Allah. Az önce burada oturuyordu Sara. Hasan Efe de yürüyor artık. Hasan Efe büyümüş. Neyse Hasan Efe yürüyor da ab abisi dur. Sara'yı bulalım. Bak düştü. Sara'yı bulalım ya. Sara burada değil miydi az önce? Oğuzhan Sara buradaydı. Ha, neden yok ya? Sara çağıralım ya. Bakalım sağa sola. Odasında mı ki? Gel bakayım bir. Aa, dur ışığı açayım. Sara neredesin? Sara. Bakayım. Bakayım bakayım. Aa, ışığı kapalı. Hayır burada yok. <gasps> Kapalı. Burada kimse yok Oğuzhan bak. Sara neredesin? Burada mı ki? Hayır burada kimse yok. Efendim? Araba içinde olamaz ki. Burada benim odam. Burada kimse olamaz. Sara neredesin? Sara. Banyoda mı acaba bakayım? Yok banyoda da kimse yok. Gel gel. Var mı kimse var mı? Bak bir. Kimse de yok. Sara. Sara beni korkutma ya. Sen gördün mü? Ben en son gördüğümde şurada oturuyordu koltuğun üstünde. Hasan Efe buralara ne yaptın? Mutfağa bakalım Oğuz. Mutfağa bakalım. Bu kesin bizimle oyun oynuyordur Oğuzhan.
Bu yok.
Gel şuraya bakayım. Bakayım sen. Aa, yokmuş burada yok. Burada yok. Mutfakta da yok. Arkadaşlar Sara nerede?
Akam.
Sara neredesin ya? Masa, masanın altına mı girmiş acaba Oğuzhan? Bak bak masanın altına bak bakayım. Bakayım bakayım. Aa burada da yok. Ciddi ciddi yok Oğuzhan. Sara neredesin ya? Balkona bakayım. Balkonda var mı? Yok arkadaşlar. Balkonda da yok. Hmm, ne yapacağız?
Sana yok.
Nereye gitmiş olabilir ya? Sara bir yere gitmez ki. Gecenin bu saati dışarısı kapkaranlık.
Sana gitti.
Benim odamda mı? Hayır benim odamda yok. Ben orada çamaşır serdim. Orada hiç kimse yok. Bakacağız ya. Merak ettim ya. <laughs> Hasan Efe'den mi korktun? Bak burası darma duman. Bak Hasan Efe girmiş dağıtmış. Burada da kimse yok.
Bu yok.
Evet burada kimse yok. Şuraya bakayım. Şuraya bakayım.
Kim?
Aa, Oğuzhan ciddi ciddi kimse yok. Gel Oğuzhan, bence bu ablam bizimle dalga geçiyor. Bizimle oyun oynuyordur. Gel koltukların arasına bakalım. E pardon koltukların altına bakalım. <laughs> Konuşamıyorum arkadaşlar. Şuraya bakayım. Bir, iki, üç. Yakaladım seni. Aa kimse yok. Şuradadır kesin. Bakayım. Bir, iki. Ah burada da yok. Oğuzhan ben korkmaya başladım ha.
Burada ya.
Nerede? Bakayım bakayım.
Burada sen.
Koltuğun arkasında olabilir mi? Hayır, ha, burada da yok. Arkadaşlar, durum çok şüp- şüpheli. Durum çok şüpheli. Burada da yok. Durum şüpheli Oğuzhan. Gel gel bunların altına bakayım. Bunların altına bakayım. Aa, burada hep oyuncak var. Şuraya bakayım. Burada da oyuncak var. Nerede olabilir Oğuzhan?
Bulamadık.
Ne yapacağız? Oğuzhan gel bir gel gel. Polisi arayalım mı?
Arayın.
Ablamız kayboldu diyelim.
Ablam kayboldu.
Hasan Efe de ne yapıyor ya?
Polis aramışlar.
Polis arabasını ne yapacağız? Polise kendisini aramamız lazım.
Polis aramışlar.
Oğuzhan. Oğuzhan ben korkmaya başladım. Ne yapacağız ya? Hasan <laughs> ne yapıyorsun Hasan Efe?
Aşağıda.
Hasan Efe ne? Gel gel Oğuzhan. Ha bir de dışarı bakalım. Dışarı bakalım. Kapının önünde kimse var mı? Ah, terlikleri buradaymış. Arkadaşlar Sara'nın terlikleri burada. Kendisinin ayakkabısı da orada, terlikleri de burada. Kendisi nereye gitmiş olabilir? Gel Oğuzhan gel gel. Oğuzhan dışarısı karanlık. Arkadaşlar bakar mısınız? Dışarısı karanlık. Kimse yok. Ben kapatıyorum kapıyı. Arkadaşlar Oğuzhan'ı içeri aldım. Ciddi ciddi Sara yok. Bizim kızımız kayıp Oğuzhan. Ha Oğuzhan, Oğuzhan bir dakika. Oğuzhan tuvalete gitmiş olabilir mi? Tuvalete gitmiş olabilir mi? Gel bakalım, gel tuvalete bak. Gel sen bak bir. Oğuzhan ben ben kapıyı açayım, sen bak içeri, tuvalette var mı? Işığı açacağım. Tuvalette mi? Hayır, tuvalette de yok. Arkadaşlar ne yapacağız? Ya gel gel. Tuvalette de yokmuş arkadaşlar. Ben çok korkmaya başladım.
Anne.
Gerçekten bu çok korkunç bir durum.
Çok korktum. Çok korkunç ya.
Evet çok korkunç ya. Oğuzhan gel polisi arayalım bence.
Polis.
Oraya bak. Baktık işte az önce orada yoktu. Bence biz mutfağa falan bir kez daha bakalım Oğuzhan. Orada mı? Orada değil mi? Yok işte, orada olsaydı ışığı açardı, o karanlıktan korkar. Oğuzhan gel bakayım gel. Gel biz polisi arayalım gel.
Hadi konuşalım.
Biz polisi arayalım. Oğuzhan hatırladım. Gel bir kameralara bakalım. Gel gel. Gel bir kameralara bakalım. Buraya kapat, bir kameralara bakalım. Nerede o? Sara hiç aklıma gelmedi ya. Kameralara bakmamız lazım.
Kalemeye bakalım kalemeye.
Dur dur kameralara bakacağız. Gel Oğuzhan gel. Gel. Abisi Sara kaybolmuş biliyor musun? Gel kameraları açalım bakalım Sara nerede ya, şu bilgisayardan aç bakayım. Aç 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 hadi çabuk ol abisi. Hadi hadi merak ediyorum hadi. Arkadaşlar kameralardan baktık. Eyvah eyvah, Sara'yı uzaylı kaçırmış. Oğuzhan Sara'yı uzaylı kaçırmış. Gel buraya gel gel. Acil bir şey yapmamız lazım. Gel. Gel Oğuzhan gel. Çok korkunç Hasan Efe. Oğuzhan, Oğuzhan değil, Sara'yı uzaylı kaçırmış. Oğuzhan diye diye zaten böyle şeyler sürekli Oğuzhan'ın başına geliyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz şimdi? Ay ben bu oturmam lazım. Oğuzhan, Oğuzhan gel konuşalım, gel gel. Ne yapabiliriz ya? Uzaylıya nasıl ulaşacağız? Sara'yı nereye götürdüğünü Allah bilir. Ben çok korkuyorum Oğuzhan.
Ne yap? Senin burnun ne olmuş? Bakayım bakayım.
Buraya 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 yala oldu.
Yala mı oldu? Neden yala oldu? Oğuzhan bu çok... Oğuzhan gel gel. Çok korkunç bir durum Oğuzhan. Çok korkunç bir durum. Ne yapacağız? Sen hala oynama peşindesin Oğuzhan. Ablayı uzaylı kaçırmış. Gel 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 yardımcı ol. Polisi mi arayalım? Babayı mı arayalım? Oğuzhan. Oğuzhan gel polise mi arayalım? Abla, babayı mı arayalım? Gel gel. Gel bakalım. Oğuzhan odadan sesler geliyor. Gel bakalım gelmiş mi yoksa ablası? Sesler geldi. Bakalım. Oğuzhan gel gel sesler geliyor.
Abi beni bırakmışsınız ben.
Seni yaramaz seni. Senin için ne kadar endişelendik biliyor musun? Gel Oğuzhan ablayı saldıralım. Gel Oğuzhan. Oğuzhan ablayı saldır. Ablayı gıdıklayalım Oğuzhan. <laughs> Oğuzhan darbe aldı.
Olsa çarpın.
Oğuzhan gel ablayı gıdıklayalım gel. Ben tutarım sen gıdıkla ablayı. Biz ne kadar korktuk biliyor musun senin için? Seni ama videodakiler neydi?
Aa, bir de
Yalan mıydı o videolar yoksa? Kameralar kayıt almış sizi. Uzaylı geldi seni kaçırdı.
ChatGPT yapmıştı. ChatGPT yapmıştı.
Aa seni seni yapay zeka ile yapmış arkadaşlar. Bize çok korktu bu ya. Çok korktuk biz. Bir de sana güvenmiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahakinde nasıl bir video çekmemizi istiyorsanız beğeni atmayı da unutmayın. Oğuzhan kamerayı kapatmamı istemiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.